Herkese merhabalar. Ben Avukat Ayhan Ogmen. Siz değerli takipçilerimizle bugün bir canlı yayınımızda karşı karşıyayız. Her zaman olduğu gibi yayın öncesi sorularımızla başlayacağız. Ve bugünkü canlı yayınımızdaki sorularla beraber programımızı tamamlıyor olacağız. Ve yayın öncesi ilk sorumuzla başlıyoruz. O da şu şekilde. Covid-19 rahatsızlığı geçirdim. Tedavi gördüm. Şu an test sonucum negatif. Green Card kazanırsam mülakatta veya Amerika'ya gidişte problem yaşar mıyım diye bu takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii burada şunu anlamak lazım. Covid-19 tabii ki biliyorsunuz tarzı rahatsızlıklar bulaşıcı hastalık olması nedeniyle tabii ki kamu sağlığı açısından problem oluşturabilir. Fakat sizin bu şekildeki bir Covid durumunu geçirmiş olmanız biliyorsunuz önemli olan nokta bunu geçirmiş olmanızdan ziyade Amerikan konsolosluğundaki yapılacak göçmenlik vize görüşmesi sırasında ya da öncesinde olacak sağlık raporu aşamasında diyelim bu tarz bir rahatsızlığınız olmaması. Dolayısıyla Green Card'ı kazandığınızda ya da Green Card görüşmesine giderken herhangi bir problem oluşturmaz. Çünkü biliyorsunuz bunu kapmış ve geride bırakmış durumdasınız. Çok uzun süreli kalmıyor sizde. O açıdan da bir problem oluşturmayacaktır diyebiliriz. Tabii ama aynı anda da şunu gündeme getirmemiz gerekebilir biliyorsunuz. Sonuçta bulaşıcı hastalık olması nedeniyle kamu sağlığı açısından tabii ki problem oluşturabiliyor. Yalnız önümüzdeki süreçte Dünya Sağlık Örgütü'nün veya ülkelerin uluslararası seyahat edecek kişilere aşı olma şartı getirme durumları tabii ki olabilir. Bu nedenle pandemi sürecinin ve aşı alma sürecinin seyrini görmekte fayda var. Dolayısıyla şu anki aşı dönemi başlıyor biliyorsunuz ve pandeminin ilerlemesi ve sonrasında getirecek şartlar nelerdir? O şartlara uyulduğu sürece bir problem oluşturacağını düşünmüyorum. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Erkek arkadaşım Amerikan vatandaşı, K1 vizesine başvurduk bir ay önce, vizemiz onaylandı. National Visa Center'a gidecek kağıtta 22 Mart'tan önce evlenmemiz gerektiği yazıyor. Ocak ayında gidebilmem mümkün mü diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii buradaki anladığım kadarıyla nokta şunu anlamak gerekiyor. Eğer vizeniz onaylandıysa ki burada anlattığınız sizin K1 vizeniz Amerikan Konsolosluğu tarafından onaylandığını söylüyorsunuz. Bu onaylandıysa evet, size 22 Mart'a kadar süre verdiyseler önemli olan 22 Mart'a kadar sizin Amerika'ya giriş yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla Ocak ayında gidebilirsiniz. Bunda bir problem yok. Zaten size verilen vize süresinde Amerika'ya giriş yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla 22 Mart'a kadar zamanınız var. Ocak ayı gibi Amerika'ya giriş yapıp ondan sonra nişanlınızla evlenmeniz mümkün olacaktır diyebiliriz.
Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da normal veya devran restoran kiralama yapabiliyor muyuz? Belli bir yatırım miktarı var mı? Eğer yapılıyorsa hangi vize türü oluyor diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii takipçimizin kastettiği nokta burada Amerika'da bir yatırım yapma durumu var ise ve bu yatırımı var olan bir iş yerini satın alma ya da işte var olan iş yerini satın almadan ziyade kiralama gibi adımlar atıp restoran işine girmekten bahsediyor. Dolayısıyla bu şekilde yapılabilecek bir yatırımdan dolayı alınacak en iyi vize türü E2 vize türü olacaktır. Bu da yatırımcı vizesidir. Dolayısıyla evet, bu tarz bir yatırım yapıp bir iş yerini kiralama, restoranı kiralama da devralma durumu mümkün olabilir. Ve belli bir yatırım miktarı minimum şekilde yok. Önemli olan o işi başlatacağınız ya da devralacağınız restoran ya da iş yerini kuracak ya da başlatacak kadar, satın alacak kadar yatırımınızın olması yeterlidir. Tabii ideal yatırım miktarlarına biz 100 bin dolar diyoruz. Tabii bunun altı da olabilir, üstü de olabilir. Alınacak iş yerine göre değişecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerikalı eşimle 8 ay önce Amerika'da evlendik. Yaklaşık 6 ay önce evraklarımı yolladım. Fakat hala bir cevap yok. 6. aydan sonra çalışabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi burada şunu anlamak lazım. Sonuçta siz bir Amerikan vatandaşı ile evlilik üzerinden Green Card'a başvuru yaptığınız anlaşılıyor. Dolayısıyla burada yaptığınız başvurudan dolayı eğer çalışma izni alacaksanız o çalışma izninin gelmesini beklemeniz gerekiyor. Yasal anlamda çalışmaya başlayabilmek için. Dolayısıyla o çalışma izni geldiği zaman siz yasal anlamda çalışma adımınızı atabileceksiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımızı burada canlı yayın öncesi sorularımızı burada tamamlamış olduk. Tabii şimdi de siz değerli takipçilerimizden canlı yayında gelen sorulara geçeceğiz. Yayın öncesi sorularımızı tamamladık ve şimdi de değerli takipçilerimizden gelecek canlı yayın sorularına geçeceğiz. Geçmeden önce genel biliyorsunuz duyurumuzla ilerleyeceğiz. O da siz değerli takipçilerimizden bize gelen sorulara bizim verdiğimiz cevaplar ile siz ve bizim aramızda herhangi bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz. Durumunuzun detaylı değerlendirilmesi için bir avukata ya da ofisimize ulaşmanızı tavsiye ediyoruz. Tabii biz bu yayınlarımızla siz değerli takipçilerimizi aydınlatmaya ve bilgilendirmeye devam ediyor olacağız. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımızın ilkiyle başlıyoruz. O da şu şekilde. Vize başvurusu yapılıyor mu? Şimdiden randevu alınabilir mi diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii takipçimizin kastettiği Amerikan konsolosluklarındaki alınacak göçmen olmayan vizeleri kastediyor diye tahmin ediyorum. Örnek olarak turist vizesini. Bu noktada Amerikan konsoloslukları şu an randevu veriyor mu vermiyor mu? Bunu anlamaya çalışıyor takipçimiz. Tabii siz online şekilde Amerikan konsolosluğu için randevu alma durumunuz mümkün. Dolayısıyla turist vizesi randevusu alabilirsiniz. Ama bunu online sistemde alırken size en erken ne tarihe verdiğine bakacaksınız. Şu an randevuların verilmediğini görüyoruz. Aylar sonra verildiğini görüyoruz ama bu şekilde bir randevu almanız mümkün olacaktır. Dolayısıyla Amerikan konsolosluğunun, hangi Amerikan konsolosluğuna girecekseniz ona karar verip ondan sonra online ortamda turist vize başvurunuzu için randevu almanız mümkün olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. 2020 DV çekilişini kazandım ancak hakların iptal edildiğini duyduğum için önemsemedim. Herhangi bir gelişme mevcut mu bu konuyla ilgili diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi DV 2020 kazananlar eğer geçen yıl Eylül ayının sonuna kadar göçmenlik vizelerini almadıysalar bu haklarını kaybediyorlar ve maalesef siz de şimdi o zamana kadar göçmenlik vizenizi almadıysanız bu hakkınızı kaybetmiş durumdasınız. Dolayısıyla bu noktada farklı bir karar çıkar mı mahkemelerden? Bu belki önümüzdeki süreçlerde belli olabilir ama şu an itibariyle pek fazla yapacak bir durum yok diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Türkiye'de lise mezunu olan bir öğrenci ABD'de herhangi bir üniversitede okuyabilir mi? Okuyabilirse işlemler nasıl devam etmeli diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şunu anlamak lazım. Öncelikle siz Amerika'da bir üniversite eğitimi almak istiyorsanız Amerika'daki üniversitelere önce başvuru yapmanız lazım ve onların başvuru yeterli uygun olmanız lazım. Dolayısıyla lise mezunu olmanız önemli ama tabii onun dışındaki dildir, derecenizdir veya diğer şartları yerine getirmeniz lazım. Dolayısıyla üniversitelere bakıp onlara başvuru yapıp onlardan onay almanız gerekecek. Onlar sizi okullarına kabul ettikten sonra size I-20 formunu verecekler ve siz onunla beraber Amerikan konsolosluğundan öğrenci vizesi alıp Amerika'ya gelip üniversite eğitiminize başlamanız mümkün olacaktır. Evet, bugünkü canlı yayınımızdaki bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da şirketlerde terfi almak Türkiye'ye göre kolay mı sizce diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii bu çok genel bir soru. Sonuçta siz Amerika'daki iş hayatında şirketlerde çalışılacaksa bu noktada terfi alma noktasında hangi alanda, ne tür işlerde nasıl yükseleceği tabii ki şirketten şirkete değişecektir. Bilemiyorum Türkiye'ye göre daha kolay olur mu olmayacak tarafını ama sonuçta evet burada da bu mümkün olan bir şey ama dediğim gibi bu çok değişkenlik gösterecek meslekten mesleğe, şirketten şirkete, alandan alana ama tabii ki sonuçta belki şirket kurallarına ya da uygun şekilde ilerlenildiği zaman terfisi olunması mümkün olabilir diyebiliriz.
Evet, bugünkü <clears throat> canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. New York'ta kar amaçlı araba satışı yapmak için LLC şirket açıp online siteler aracılığıyla galeri kiralamadan satış yapabilir miyiz diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer takipçimizin kastettiği eğer dealer gibi hareket edecekse, bu da nedir? Dealer lisansına sahip olup araba alımı satımı yapacaksa ve dealerlar gibi artı faydalarından faydalanmak istiyorsa o zaman burada yapması gereken nokta sonuçta Amerika'daki hangi eyalette dealer olarak çalışacaksa, dolayısıyla bu tip araba alım satımı yapacaksa ki burada New York diye belirtiyor. O zaman New York'taki dealer şartlarına uygun olması gerekiyor bu adımı atmanız. Dolayısıyla siz tabii LLC kurabilirsiniz, online satış yapabilirsiniz. Bunda bir problem yok. Ama normalde dealer lisansı almanız gerekebilir. Dealer lisansı almanız için de belli bir yer kiralama şartı olabilir. Bu da New York eyaletindeki dealer lisanslarının, yani araba alım satımı yapacak kişinin alacağı lisansın şartlarına bakılmasına fayda var deyip takipçimizi bu şekilde yönlendirmiş olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Şu an Amerika'da olanlar ve sırası gelenler Green Card alabilmekteymiş, doğru mu diye takipçimiz bize soruyor. Evet, eğer Amerika'da yasal bir statüde bulunuyorsa bir kişi ve Green Card çekilişini kazandıysa, dosya numarası geldiyse o zaman Amerika'da da bu işlemi yapabiliyor. Ülke dışındaysa da konsoloslardan yapabiliyor. Eğer Amerika'daysa ve dosya numarası geldiyse evet, Amerika'daki göçmenlik dairesine gerekli başvuruların yapılması mümkün olabiliyor. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da Community College'dan mezun olunca üniversiteye kaydolacağım. Üniversiteden sonra burada kaç yıl yasal çalışabilirim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Sonuçta eğer Amerika'daki üniversite eğitiminizi bitirdiyseniz öğrenci vizesinde, üniversite eğitiminizden sonra en az bir yıl OPT yapma hakkınız olabiliyor ve dolayısıyla en az bir yıl çalışma hakkınız OPT altında olacaktır diyebiliriz. Bugünkü canlı yayınımızdaki bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Gelecek yıllarda Green Card programının İngiltere gibi yeni sisteme dönüştürülmesi olası mıdır diye takipçimiz bize soruyor. Bunu söylemek şu an çok zor, biliyorsunuz Trump yönetimi görevde şu an hala ve onların bu sistemi değiştirme isteği vardı. Dolayısıyla artık Ocak ayının 20'sinden sonra görevi Biden yönetimine devredecek. Dolayısıyla Biden yönetiminin bu konuda bir değişiklik yapıp yapmayacağını bekleyip göreceğiz. Dolayısıyla bu noktada bir değişiklik şu an görünmüyor diyebiliriz.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. 20 bin dolara kadar vergi vermemiz gerekir mi diye takipçimiz bize soruyor. Herhalde takipçimizin kastettiği Amerika'daki bir yıl içinde kişi 20 bin dolara kadar bir gelir elde ediyorsa bunu beyan etmesi gerekiyor mu diye soruyor. Evet, 20 bin dolara kadar kişi gelir elde ediyorsa bunu beyan etmesi gerekir, çok rahat diyebiliriz. Ama tabii ki bu tip vergisel ya da ekonomik durumlarla ilgili bir muhasebecilik görüşmenizi tavsiye ederiz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Delaware'de açacağımız şirket ile verilecek EIN ve Federal Tax Number ile hangi tür çalışma vizesi hakkımız olur diye bir takipçimiz bize soruyor. Sonuçta eğer siz kurduğunuz şirkete yatırım yapıyorsanız o zaman E2 yatırımcı vizesi imkanları mümkün olabilir. Eğer kurduğunuz şirketle ticaret yapacaksanız Türkiye ile Amerika arasında o zaman E1 vize imkanları olabilir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card'lıyım, 9 aydır Türkiye'deyim. Girişte herhangi bir problem olur mu diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii Green Card'lı olarak Amerika'da ikamet etmeniz gerekiyor. Amerika dışında bir yıldan fazla kalmamanız lazım. Eğer bir yıldan fazla kalırsanız Green Card'ınızı kaybetmiş sayılıyorsunuz. Dolayısıyla siz şu an 9 aydır Amerika dışındasınız. O zaman en kısa zamanda Amerika'ya giriş yapmanız lazım. Dolayısıyla bir yılınız dolmadan giriş yaparsanız sorun yaşama durumunuz olmayabilir. Bir yılı geçirmemenizi tavsiye ediyoruz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Evlilik üzerinden Green Card başvurusu yapalı bir sene oldu. Randevu tarihi hala gelmedi. Tecrübelerinize dayanarak daha ne kadar süreceğini öngörüyorsunuz diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi normalde tabii bu tip başvurularda bir yıl civarında randevunuz gelmiş oluyor. Bir gecikme olabilir. Bir de pandemiyle dikkate almak lazım. Gecikmenin normal olacağı noktasında. Dolayısıyla tahmin ediyorum çok kısa süre içinde ya da birkaç ay içinde randevu tarihinizin belli olacağını düşünüyorum. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Ankara'da IR1 interview sonrası DS 5535 Supplemental Questions formu mail yoluyla istendi ve gönderdim. Travel ban kaldırılır ise Biden bunu da kaldırır mı? Süreç için bir öngörünüz var mı? Evet, bu konu biliyorsunuz Trump yönetimi zamanında geldi ve Amerikan konsolosluklarındaki vize başvurularındaki kişilerden ek bilgiler istenme durumu başladı. Dolayısıyla bunun Biden yönetimi döneminde devam edip etmeyeceğini şu an söylemek zor. Büyük bir ihtimalle devam ettirilmeme durumu olabilir diye düşünüyorum ama bunu hep beraber bekleyip Biden yönetiminin bu noktada konsolosluklara ne State Department aracılığıyla ne tür bir adım atmaları gerektiğinde bilgi verip vermeyeceğini hep beraber bekleyip göreceğiz.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Evliliği kendi aramızda, yani büyük düğün yapmadan yapabiliyor muyuz? Ve Amerikalılar bu olaya nasıl bakıyor diye takipçimiz bize soruyor. Tabii eğer siz şimdi Amerikan vatandaşı evlenme adımındaysanız ve bunu normal nikah halinde yapabilirsiniz. Sonuçta illa büyük bir düğün yapılması gibi bir şart söz konusu değil. Ama tabii ki eğer küçük mü yapıldı ya da ne tür bir düğün ya da kutlama yapıldı, bunun önemi olabiliyor süreçlerde. Tabii illa büyük bir düğünde yapılması şart değil diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Eşim Amerikalı, CR1 vizesi aldım. Mart'ta Amerika'ya göç edeceğim. Eşimin annesi bize joint sponsor oldu. 2 yıl bu kurala tabiyim sanırım. Ben IR1 Green Card alınca public charge kuralı hükmünü yitirecek mi diye takipçimiz bize soruyor. Evet, şimdi eğer siz Amerikan vatandaşı üzerinden yeşil karta giderken Green Card'ı alma aşamasında public charge kuralı devreye giriyor. Dolayısıyla public charge'ın oradaki amacı sizin Green Card alıp almama durumunuzu belirliyor. Eğer siz Green Card'ı alma noktasında onay alırsanız artık public charge'ın bir hükmü kalmıyor diyebiliriz. Yani dolayısıyla artık sizin Green Card'a geçişinizi engellemediği için artık public charge durumu bir daha gündeme gelmesini gerektiren bir durum söz konusu olmayacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Türkiye'de kredi çekip Amerika'ya gidersek bu Green Card alma sürecinde veya statü değişikliğinde karşımıza çıkar mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle anlatayım durumu. Tabii siz sonuçta kişisel ihtiyaç kredileri çekebilirsiniz. Bu çektiğiniz kredi sizin Green Card almanıza engel değil. Türkiye'de çektiğiniz kredi veya Amerika'da statü değişikliği yapmanızda önünüze gelecek bir durum değil. Dolayısıyla siz kişisel kredi çekmiş durumdasınız ama o sizin artık paranız sayılacağı için herhangi bir engel oluşturmaz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Dil kursu ile nasıl orada çalışabiliriz ya da wat sonrası Amerika'da nasıl kalırız diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim durumu size. Sonuçta siz dil eğitimini geçtiniz ve öğrenci statüsünde ya da vizesinde Amerika'da dil eğitimi alıyorsanız ancak okul içi çalışma imkanınız olabilir. Okul izin verirse ya da yarın bir CBT ya da OPT alabilecek bir programa ya da okula geçmeniz gerekecek ki çalışma imkanınız mümkün olsun. Wat programın sonrası eğer Amerika'da eğitim alacaksanız öğrenci statüsü gibi bir statüye geçip burada kalmanız mümkün olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Work and Travel ile gelip statü değiştirip F1 vizesine geçsem o esnada ülke dışına çıkabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi siz Amerika'ya Work and Travel programı ile geldiğinizde burada J1'dan F1 statüsüne geçtikten sonra artık sadece Amerika içinde bu statünüz mevcut oluyor. Ülke dışına çıkmanızda bir engel yok ama ülke dışına çıktıktan sonra Amerika'da değiştirdiğiniz F1 statüsü artık bitmiş olacak. Dolayısıyla F1 statüsüyle geri almak için Amerika'ya gelip Amerikan konsolosluğundan F1 öğrenci vizesi almadan bunu yapamayacaksınız deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Üniversite öğrencisiyim. Yabancılar hukukunda hiçbir bilgim yok. Başlangıç için ne önerirsiniz diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi buradaki tavsiyem şu olur. Üniversite eğitimi alıyorsunuz. Üniversite eğitimindeki alacağınız dersler arasında varsa göçmenlik alanında verilen dersler ya da programlara bakabilirsiniz. O şekilde yabancılar hukuku hakkında bilgi sahibi olmanız mümkün olacaktır. Evet, bugünkü canlı yayınımızda sizler takipçilerimizden gelen bir soruyu daha alacağız ve bugünkü programımızı tamamlıyor olacağız. O soru da şu şekilde: nişanlı vizesi için konsolosluk açık mı, randevu veriliyor mu diye takipçimiz bize soruyor. Biliyorsunuz Amerikan konsoloslukları şu an pandemiden de dolayı çok fazla randevulara açık durumda değiller. Dolayısıyla nişanlık vizelerinde randevuları vermediklerini görüyoruz bir süredir. O açıdan da bir süre daha bekleyip randevuları ne zaman vereceklerini görmenizde fayda var deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımızı burada tamamlamış olduk. Cevabını alamadığınız sorularınız için bize sosyal medya hesaplarımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Umarım siz değerli takipçilerimiz için verimli ve faydalı bir yayın olmuştur. Bundan sonraki yayınımızda kaldığımız yerden devam ediyor olacağız.